Herkese selamlar. Evet. Vortex'in birinci dalgası etkili oluyor. Şu an yoğun kar yağışı. Yollar tekrar ulaşıma kapandı. Bu akşam saatlerinde zaten tüm gücüyle aralıksız pazar sabahına kadar hayatı olumsuz yönde gidecek. Evet. Yani 30 santim açmış durumda. Şu an İstanbul Anadolu yakası Çekmeköy yoğun kar yağışı etkisini artırdı. Yollar tekrar ulaşıma kapanıyor. Evet. Şu an yollar kapanmış durumda. Şimdi ana caddeye bakacağım.